O K B nedir?
O K B. O K B obsesif kompulsif bozukluk ve biz ruhsal rahatsızlıkların kanseri diyoruz. Çünkü obsesyonlardan ve kompulsiyonlardan oluşan bir kısır döngü ve sürekli yayılan bir şey. Peki obsesyon ne, kompulsiyon ne? Obsesyon sürekli tekrarlayan düşünceler, kompulsiyon da sürekli tekrarlayan davranışlar. Obsesyon sürekli tekrarlayan düşünceler, kompulsiyon da o düşünceden kurtulmak için yaptığımız şeylerdir en nihayetinde. Mesela sürekli elini yıkayan birini düşün. Sürekli günde elini elli kez yıkayan birinin ana düşüncesi şudur: ellerim kirli. Peki ellerim kirli düşüncesinden bir insan nasıl kurtulabilir? Ellerini yıkayarak. Ve tabii bu döngü yerleşmeye başladığında bu var olan davranış artık bir ritüele dönmeye başlıyor. Ve tekrar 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 artarak devam ediyor. Günde elini elli kez yıkayan biri elim kirlendi hemen elimi yıkayayım diye düşünmez artık. Kapı koluna dokundu ve sanki görevini yerine getirmesi gerekiyormuşçasına hemen gider ve elini yıkar. Biz buna obsesif kompulsif bozukluk deriz. Peki bu obsesif kompulsif bozukluk neden var? Bunun birçok nedeni var. Genetik aktarım olabilir, geçmişte yaşadığımız travmalardan kaynaklı olabilir, aidiyet eksikliğinden kaynaklı olabilir, aşırı ilgili anne baba tutumundan olabilir. Çünkü aşırı ilgili anne baba çocuğu kaygılı yetiştiriyorlar. Aman şuna dikkat et, aman şöyle yapma, böyle yapma diye aslında biraz daha çocuğu kaygılı yetiştiriyorlar. Ve o çocuk büyüdüğünde bu var olan kaygı ya kendini panik atakla gösteriyor ya da obsesif kompulsif bozuklukla veya belirtiyle gösterebiliyor. Bunun birçok nedeni var. Peki bize geldiklerinde biz obsesif kompulsif bozuklukla nasıl çalışıyoruz? Şimdi obsesyon dediğimiz şey sürekli sürekli tekrarlanan düşünceler. Bu olmayacak düşünceler ve gerçekten aslında dışarıdan biz sesli bir şekilde söylediğimizde inanmadığımız düşünceler de oluyor. Mesela eğer çayın hepsini içmezsem başıma bir şey gelecek, annem ölecek. Şunu yapmazsam eğer şu olacak. O halde ne yapmam lazım? Bu düşüncenin gerçekleşmemesi için o var olan kompulsiyonu, eylemi yapmam gerekiyor. Ve şöyle bir durum var. Tam bir madde bağımlılığı örüntüsü gibi. Var olan davranış ne kadar çok tekrarlanırsa, ne kadar çok tekrarlanırsa o kadar kök salmaya başlıyor. Yani bir obsesif kompulsif bozukluk biriyle çalışırken eğer hayatında obsesyon ve kompulsiyon döngüsü ne kadar uzun zamandır varsa bizim de işimiz o kadar zordur en nihayetinde. Bir madde bağımlısı gibi düşünebiliriz. Bir yıldır madde kullanan biriyle on yıldır madde kullanan birinin tedavi süreci birbirinden farklı oluyor. on yıldır kullanan biri daha zor olabiliyor. Peki bunun temel sebebi ne? Beynimizde var olan sinaptik bağlar. Şöyle bir örnek verebilirim. Ee, Bir yol düşün. Patika yolları biliriz. Patika yolları nasıl gelişir? O yollardan çalı çırpının olduğu yoldan biri geçer, sonra başka biri geçer, sonra başka biri geçer derken orası yol olmaya başlar. Ve o yol ne kadar çok kullanılırsa ana hartelleri genişler ve artık tam olarak e, oradan artık çalı çırpı yetişmemeye başlar. Obsesyon ve kompulsiyon da böyledir. Ne kadar çok kompulsiyonları yapar, o düşünceden kurtulmak için elimizi yıkar, o düşünceden kurtulmak için sürekli e, davranış eylemlerini yapar. Işığı açıp kapatma, e, ütüyü kontrol etme, çizgiye basmadan yürüme ya da buna benzer birçok durum olabilir. Yani birçok kompulsiyon ve obsesyon belirtisi var. Cinsel obsesyonlar, dini obsesyonlar, birçok şeması var. Titizlik, temizlik obsesyonu olabilir. Bu noktada yapılabilecek en temel, tek nihai yöntem şu. O çalıların tekrardan o yoldan çıkabilmesinin yolu o yoldan geçmemek. Yani eylemsizlik. Aklımıza bir obsesyon geldiğinde zihnimiz hemen o obsesyondan kurtulmak için kompulsiyon yani eylemde bulunmamızı isteyecek. Ama biz eylemde bulunmadığımızda ciddi bir buhran yaşayacağız. Ciddi bir kaygı yaşayacağız. Eğer bu kaygıyı yaşıyorsak doğru yoldayız. Çünkü beynimiz diyor ki bu düşünceden kurtulmak için bunu yap. Biz bunu yapmamaya başladığımızda ki başta çok zorlanacağız. Bir madde bağımlısının maddeyi kullanmama yoksunluğu gibi düşünebiliriz. O maddeyi kullanmadığımızda yoksunluk yaşayacağız. Ama bu yoksunluk giderek yükselir, belli bir süreden sonra düşer. Obsesif kompulsif durum da öyledir. Obsesyonlar aklımıza gelecek ve biz eylemsiz kaldığımızda, yapmadığımızda, odağımızı başka yere kanalize edebiliyorsak eğer yavaş yavaş obsesyon gücünü kapatmaya başlıyor, azaltmaya başlıyor. Bu da şu anlama geliyor. O var olan iki nöron arasındaki sinaptik bağlantılar yavaş yavaş kopmaya başlıyor ve artık o obsesif kompulsif bozukluk veya belirti azalmaya başlıyor. Obsesif kompulsif belirtiden kurtulmanın tek ve yegane temeli budur. Peki terapi sürecinde nasıl işleniyor bu? Bu O K B nasıl gelişti? Bunu neden öğreniyoruz? Çünkü yeni bir O K B biter, yeni biri başlar. Yeni birinin başlamaması için bunun temel kaynak noktasına inmek gerekiyor. Bu noktada ilaç kullanımı evet kişilerin daha rahatlamasına neden olabiliyor ama en nihayetinde buna neden olan kaynak nokta bulunmadığında sürekli sürekli devam ediyor ve O K B'nin bilişsel davranış terapide işlemleme ve, e, terapi sürecinde başarı oranı yüzde altmış yetmiş oranında iyi bir başarı ve, e, ne kadar çabuk müdahale edilirse o kadar çabuk sönme gerçekleşebiliyor. Yani obsesif kompulsif bozukluk dediğim gibi ruhsal bozuklukların en zorlarındandır. Hayatı yaşanmaz hale getirir. Benim bir danışanım bana şunu söylemişti. Hocam keşke kanser olsam.
Kanser olsam sonunda öleceğimi bilirim. Bu öldürmüyor da. Aslında çok zor bir süreç ve bu noktada aslında terapi sürecinde o sinaptik bağlantılar kesilip kaynak nokta kurumaya başladığında bataklık kuruyor ve biraz da aslında hayatı dengelemeye başlayabiliyoruz.